Merhaba değerli arkadaşlarım. Daha önce sizlere kırma yani çekiç de dediğimiz zeytin, çizme zeytin ve siyah zeytin tariflerini en ince ayrıntılara kadar göstererek anlatmıştım. Bazı arkadaşlar işte çizmeyle uğraşmayalım. Ee, yeşil zeytinimiz hem yeşil kalsın, rengi bozulmasın, hem de hiç çizmeden kolay ve pratik olarak nasıl kurarız dedikleri için onları da göstermek istiyorum. Dilerseniz hiç uğraşmadan pratik olarak bunları çizmeden, kırmadan da kurabilirsiniz. Ancak biliyorsunuz ki çizme zeytinlerde çizdiğimiz için asidi daha kolay çıkacaktı. on on iki gün arasında suyunu günlük olarak değiştirip salamura suyunu vermemiz yeterli olacaktı. Ancak bunu çizmediğimiz veya kırmadığımız için asitinin çıkması biraz zaman alacak. Oldukça pratik ama biraz zaman alan bir kurum oluyor. Bir buçuk ay kadar suyun içinde bekletiyoruz. Yaklaşık bir hafta on gün arasında suyunu değiştirmesi yeterlidir. Ancak ondan sonra salamura haz-, suyunu hazırlayacağız. Şimdi hep beraber kurma işlemine geçelim. Zeytinleri bu şekilde kaplarımızın içine aldık. Çizmeden, hiç yorulmadan yıkadık ve şimdi üzerlerini bildiğimiz çeşmeden musluk suyu ile komple dolduracağız. on günde bir, haftada bir olmak üzere sularını değiştireceğiz. Her işlemimizde hava almaması için separatör yardımıyla, yani turşu bastırma aparatı diyebilirsiniz, İyice zeytinleri bastıralım. Çünkü yukarı çıkan zeytin kesinlikle e, barlanma yapar, yumuşama yapar. İyi olmaz. Ondan sonra üstünü kapatalım. Karanlık bir yere bunu bu şekilde alacağız. Bir buçuk ay sonra da artık bu tatlanmış olacak ve ondan sonra salamurasına geçeceğiz. Asitler çıkıyor şu anda. O nedenle bu asitlerin e, alınması için su değişimi çok çok önemli. Çizme çizik zeytinlerde, kırmızı zeytinlerde her gün suyu değişmeli on gün boyunca, ama uzun sürede çizmeden yapacağımız zeytin için de haftada bir ve on günde bir suyu mutlaka değiştirilip asit çıktısı sağlanarak acılığı giderilmeli. Evet değerli arkadaşlar, bir buçuk ayımızı tamamladık. Haftada bir olmak üzere zeytinimizin suyunu değiştirdik. Acılığı geçsin diye, çizilmediği için, acısı geç gideceği için bir buçuk ay bekledik dediğim gibi. Şimdi burada dört tane malzememiz var. Oldukça zahmetsiz, bizi yormadı, çizmedik, kırmadık, zahmetsiz bir kurulum. Bir buçuk ay sonra da yemeğe hazır hale gelecek. Ee, şimdi burada neler var? Onlara gelelim ve niçin kullanıyoruz? Fermantasyon olmazsa tuz olmazsa olmamız. Zeytini Tatlandırmak için birinci aşamada tuzumuzu mutlaka dökmeliyiz. Bu tuzumuz gördüğünüz gibi az tuzlu olanlar için çok çok idealdir ve yeteri kadar da vardır. beş litrelik bidon var. beş litrelik bidon için silme dört yemek kaşığı. Yani silme bir yemek kaşığından daha az, e, bir şekilde bir litreye düzenleyebilirsiniz. Ben bidon ölçüsüne göre kullanıyorum veya yaklaşık bir buçuk parmak az bir çay bardağından tuz. Oldukça yeterli. Çok fazla koymanıza gerek yok. Bunu bu şekilde üzerine koyalım. Ben birazcık daha su ilave edeceğim üstüne. E, ve e, aroma vermesi ve bakteri oluşumunu engellemesi için elma sirkesi. Eğer midenizde problem e, yoksa, ki bu etkili değildir, bir çay kaşığı kadar limon tuzu, ki limon tuzu sitrik asittir ve bütün e, narenciyelerin kabuklarında bulunur. Doğal bir üründür ama atasözlerimizde hatırlayalım, her şeyin çoğu zarar, azı karar demişler. Bunu da ihmal etmeyelim. Çünkü sitrik asitin midedeki yararlı bakteriler haricinde bir zararı e, olduğu tespit edilmemiş. O da fazlalık ama biz bunları yemiyoruz. Bu su e, turşularda da kullanılır ve de bir çay kaşığı kadar koyduk. Yani toplamı bir nohut tanesini geçmiyor aslında. Burada bir de diyeceksiniz ki ne alaka, şeker var. Ee, hani diyebilirsiniz kek mi yapıyoruz, sütlaç mı yapıyoruz? Haklısınız. Ama şekerin çok ilginç bir e, faydası var. Koymayabilirsiniz, tercih sizindir. Ama bazı arkadaşlar renginin yeşil kalmasından hoşlanıyor. Yani zeytinin kararmasını istemiyor. Limon tuzunun da aslında öyle bir etkisi var. Hafif e, limoni bir tat bıraktığı gibi aynı zamanda zeytinlerde hafif e, nefti yeşiline döndürücü, biraz limoni sarılığa döndürücü de bir etkisi var. Bununla beraber yeşil rengini koruması ve zeytinin kararmasını önlemesi için bir yemek kaşığı kadar da şeker ilave edebilirsiniz. Bu tamamen tercih sizin. Şeker ne alaka, ben limon tuzu ve şeker koymak istemiyorum derseniz anlarım. İçine hafif ekşilik kalsın derseniz içine bir yemek kaşığı limon suyu da ekleyebilirsiniz limon tuzu yerine. Limon suyunu ekleyin ama limonun kendisini lütfen koymayın. Çünkü buharlanma ve küflenme yapacak. O da zeytinleriniz içine kadar işleyecektir. Ama bu şekilde yaparsanız hiçbir zarar olmayacak size bir çay kaşığı kadar limon tuzunun suyunda, beş litrelik bidondan bahsediyorum. Ve bir çay kaşığı, bir e, silme yemek kaşığı kadar da şeker zeytinlerinizin yemyeşil kalmasını sağlayacak. Umarım ayrıntılı bir şekilde nedenleriyle size açıklamışımdır. Ee, bana da destek olmak için bu videoyu lütfen e, sosyal medyanızda ve özellikle gruplarda paylaşırsanız, hele bir de bana abone olarak destek olursanız beni çok ihya etmiş olursunuz. Şimdi üzerine suyumuzu ekleyelim. Ağzını alacak kadar.
Evet, şu anda aldım. Mümkünse bunun üstüne bir streç ekleyebilirsiniz. Ee, karanlık yerde muhafaza etmeniz gerekecek. Bunu e, mümkünse dolap altlarında olabilir, karanlık bir yerde olabilir. Ancak zeytin daima asitlidir. Her ne kadar biz bunu bir buçuk ay bekletmiş olsak da zeytinin daima asit olduğu için dışarıya bir miktar turşulardan bahset, e, hatırlayalım. Sıvı sızabilir. Bu da fayanslarınızda istemediğiniz renge neden olabilir. Altına bir plastik kap koyabilirsiniz. Böylelikle fayanslarınız da bozulmamış olur. Bunları kapatıp karanlık yere bu şekilde koyabilirsiniz. Bir buçuk ay sonra dediğim gibi zeytinleriniz olacak, yemeye başlayacaksınız. Ancak o zaman da yapmanız gereken bir şey var. Dilerseniz salamura suyun içinde kalabilir ama daha uzun süre e, dayansın. Hatta ilafsız söylüyorum bakın, dört yıl sonra bile yemek istiyorum, bozulmasın derseniz eğer, tatlanma olduktan sonra bir buçuk ay sonunda bunu süzün, yıkayın. Yıkadıktan sonra bir gün kurumasını bekleyin. Kuruduktan sonra bir kavanozun içine doldurun ve altına bir parmak gelecek kadar ayçiçek yağı dökün. Sonra kavanozu ters çevirin. Bütün zeytinlerin yağlanmasını bekleyin. Sonra kavanozu ters tekrar çevirin ve bütün zeytinler yağlanacak. Artık sofranızı oradan alabilirsiniz veya ağzı kapalı olarak üç sene dört sene sonra bile tüketebilirsiniz. Ben üç sene sonra bile çıkarttığım zeytinlerimi, aa bu senenin zeytini mi, harika olmuş diyen yakınlarımla karşılaşıyorum. Bozulmuyorlar kesinlikle. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, diğer zeytin videolarıma da bakabilirsiniz. Şimdiden ellerinize sağlık e, diyorum. Emeklerinize sağlık. Afiyet olsun. Hoşça kalın.
Kaçta gelen bu? Doğum olarak bunlar seksen altı.